Özel koşullar altındayız. Koronavirüsle mücadele ediyoruz ama coşkumuza engel değil tabii ki. Şimdi 19 Mayıs'ın bugüne kadarki sürecini, öncesini ve sonrasını, tarihten bize kalan mirasını değerlendireceğiz. Değerli konuklarım var. 3 değerli konuğum var. Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor Sayın Tülin Oygür gün ortasına bizlerle birlikte. Öncelikle efendim hoş geldiniz gün ortasına.
Merhabalar.
Hak-İş Genel Başkan Vekili Sayın Osman Yıldız bizlerle birlikte. Sayın Yıldız hoş geldiniz gün ortasına.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı programlar diliyorum.
Çok teşekkürler TGB Genel Sekreteri Sayın Okan Özkan bizlerle birlikte. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Sayın Osman Yıldız'a da söz vermek istiyorum. Şimdi zorlu süreçte zorlu bir dönemden geçiyoruz. Bu dönem içerisinde baktığımız zaman ilk olarak Hak İş'in 19 Mayıs mesajı nedir bu süreçle ilgili? Özellikle bulunduğumuz durumla ilgili.
Teşekkür ediyorum. Ben öncelikle Hak-İş Konfederasyonu olarak 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı içtenlikle kutlamak istiyorum. Bu coşkulu günümüz hem gençliğimiz için hem ülkemiz için hayırlı olsun. <clears throat> 19 Mayıs milletimizin topyekün direnişini ortaya koyan, özgürlük ateşinin yeniden yandığı bir gündür. Unutulmaması gereken tarihi gündür. Bu açıdan biz bir yıl sonra tekrar aynı coşkuyla kutlamamız <clears throat> bizim için son derece önemlidir. Türkiye modern çağdaş olmayı, küresel aktör olmayı, dünya lideri olmayı gençlerimizle başaracaktır. Gençlerimiz ise bizim için bir zenginliktir. Genç nüfusumuz bizim için bir zenginliktir. Bu gençlerimiz güçlü, eğitimli, özgür, özgüvenli olan, donanımlı, yeterli ve yetkili, ülküsü olan gençler olacaktır. Ve gençlerimizin de bu yolda geliştiğini belirtmek istiyorum. Bundan da gurur duyduğumuzu belirtmek istiyorum. <clears throat> Bizim gençlerimiz uluslararası düzeyde rekabet edebilen, iradesi olan, yeteneği olan gençlerimiz olarak güçlendiği gerçeğinin altını bir kez daha belirtmek istiyorum. 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramımızın bütün ülkemize, bütün Türk dünyasına hayırlı olmasını belirtmek istiyorum.
Hak İş olarak sizin bir kutlama olacak mı? Kutlamanız olacak mı ya da topluma kutlama ile ilgili bir çağrınız var mı? Hak İş üyeleriyle birlikte nasıl bir programınız var?
Evet, teşekkür ediyorum. Biz Hak-İş Konfederasyonu olarak bu önemli günlerimizi coşkuyla kutluyoruz. Aslında bu son zamanlarda Biraz bu koronanın da belki etkisiyle ama yeni bir açılım oldu Türkiye'de. Bütün Türkiye aynı anda kutluyor. Yani ayrı ayrı programlardan ziyade hep birlikte kutlamayı başarabiliyoruz. Ortak bir program, ortak bir hedef, ortak bir eylem çerçevesinde bu akşam birlikte İstiklal Marşı'nı söylemek, birlikte bayraklarımızı alıp ortaya çıkmak, birlikte coşkumuzu ortaya koymak şeklinde bir kutlama süreci gelişti. Bunu çok önemsiyoruz. Ben aslında Gençlik ve Spor Bakanlığımızı da kutluyorum. Yani bir haftalık bir program yaptılar. Onları da kutluyorum. Bugün sabahtan beri izliyoruz. Bir 19 Mayıs coşkusunu bütün Türkiye'ye ulaştırmış oldular. Bu anlamda <clears throat> çok güzel bir süreci yaşadığımızı belirtmek istiyorum. Bizim de aynı şekilde aynı kısıtlamalar nedeniyle bunu hem 23 Nisan'da yaptık, hem 1 Mayıs'ta yaptık, hem de 19 Mayıs'ta bayraklarımızı alıp dijital ortamlarda elimizden gelen bütün coşkuyu ortaya koyarak biz de bu kutlamalara en aktif bir şekilde katılıyoruz.
Evet, şimdi Sayın Uygur dedi ki birlik mücadelesi çok önemliydi. Birliğin önemine dikkat çekti. Hep birlikte olmak oldukça önemliydi o döneme baktığımız zaman dedi. Bugün de bulunduğumuz süreçle birlikte ne kadar önemli olduğunu görüyoruz dedik. Şimdi şunu da size sorayım ben Sayın Yıldız. O döneme baktığımızdaki birlik mücadele ruhunu bugün de görebiliyor muyuz?
Aslında bugün onu görebiliyoruz. Mesela geçen yılki fotoğrafı hatırlamak istiyorum. Milli Birlik fotoğrafını.
Doğru.
Cumhurbaşkanımız 19 Mayıs'ta siyasi parti liderlerimizi Samsun'a davet etti. Mesela orada çok olağanüstü, hemen hemen bütün parti liderlerimiz de orada bulunuyordu. Çok olağanüstü bir Türkiye Birlik fotoğrafı ortaya kondu. 23 Nisan'da da bunu yaşadık, şimdi de yaşadık. Ve aynı hedefte, aynı etkinlikte, aynı eylemde ben Türkiye'nin birleştiğini, buluştuğunu görüyorum. Bu açıdan da çok memnuniyet verici, sevindirici olduğunu da belirtmek istiyorum. Bugün itibariyle herkesin, her bir kurumumuzun, her bir vatandaşımızın buna katkı yaptığını görmekten mutluluk duyduğumu ben belirtmek istiyorum.
O dönemde milli mücadele için her kesim omuz omuza vermiş. Baktığımızda bütün konuşmalar arasında bu geçiyor. Tarihin her sayfasında yer alıyor. Peki emekçiler o dönem milli mücadelede nasıl bir katkı sunmuşlar? Neler söyleyeceksiniz?
Aslında bizim toplumumuz hem o zaman hem bu zaman böyle çok fazla ayrışmış bir Türk toplumu değildir. Yani biz vatanseverliği öne koyan bir toplum yapımız var. Kime nerede görev düşmüşse onu ortaya koymuş bir toplum yapımız var.
Evet.
Hocamız bahsetti, ben de ona şöyle bir vurgu yapmak istiyorum.
Aslında bizim medeniyetimiz, yani hedefler, yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin hedefleri bellidir. 1919'daki hedef de bellidir, bugünkü de. O da muasır medeniyetler. Yani Atatürk çok önemli bir ifadeyi ortaya koymuştur ve hepimize de miras olarak bizi kaynaştıracak, bize büyük bir ülkü ve hedef koyacak bir ifadede bulunmuştur. <clears throat> Medeniyet deyince hem geçmişimizi, hem toplumun bütün kesimlerini, hem bugünümüzü, hem de geleceğimizi kapsayan çok önemli bir kavramdır. Çünkü bu bizim tarihten beri gelen bir zenginliğimizdir. Ürettiğimiz, geliştirdiğimiz, insanlığa sunduğumuz çok önemli hizmetlerimiz var. Bizim devlet olarak, millet olarak sunduğumuz hizmetler var. Dolayısıyla bizim emekçiler olarak nerede üzerimize düştüyse bu görevi yaptık. Dolayısıyla medeniyet kavramını Atatürk'ün kullanmasını ben son derece önemsiyorum. Hem o gün için hem bugün için bize büyük hedef koymuştur. Bu hedefin etrafında toplanmak son derece kolaydır. Farklı düşünebiliriz, düşünmemiz gerekiyor. Modern dünya bunu gerektiriyor. Demokratik toplumlar, özgür toplumlar bunu gerektiren şeylerdir. Fakat ortak ülküde, ortak hedefte buluştuğumuz zaman işlerimizin daha kolay olduğunu düşünüyoruz. Ben bir konfederasyonu işçi hareketini yönetiyorum. Ben kendi hitap ettiğim kesimleri buluşturmam lazım, birleştirmem lazım. Ortak paydada geliştirmem lazım. Gençlik kuruluşları onu yapması lazım. Hocalarım bunu kendi alanlarında yapıyor ya da derneklerinde, vakıflarında bunu yapıyor. Dolayısıyla böyle büyük baktığımız zaman fotoğrafa bu birleşmenin çok daha kolay olduğunu düşünüyoruz. Ve biz bunu yaşadık kendi deneyimimizde, kendi kurumsal deneyimimizde bunları yaşıyoruz. Aslında ben 30 yıldır benim esas temel alanım uluslararası ilişkiler. 30 yıldır dünyayı dolaşan, dünyada rol oynayan bir arkadaşınız, kardeşiniz olarak şunu söylemek istiyorum. Bütün dünya bu zenginlikleri kullanabiliyor, bir araya getirebiliyor, ortak paydalar oluşturabiliyor. Taylandlı olmuş, Türk olmuş, Yunan olmuş, Güney Afrikalı olmuş, Amerikalı olmuş. Bunları ortak bir araya getirerek uluslararası bir sendikal hareket, uluslararası bir güç birliği ortaya koyabiliyor. Dolayısıyla bizim de bunları örnek alıp bu geniş vizyonu yakalayarak bir işbirliği yapabiliriz. 1919'da emekçilerimiz savaş yapması gerekiyorsa, halkımız, kadınlarımız cepheye koşması gerektiği zaman hiç tereddütsüz elindeki imkanlarla koşmuştur. Bugün de biz bunu yapmamız lazım. Biz bugün hem gençliği hem emekçileri birleştirmemiz lazım. Hem de uluslararası düzeye bunu taşımamız lazım.
Doğru.
Muasır medeniyet demek Rekabet demek. Aslında kendi içinde tanımı gereği rekabeti ifade eden bir şeydir. Bizim rekabete hazırlanmamız lazım. Bizim güçlü bireyler, kendine güvenen bireyler oluşturmamız lazım. Biz bunu ortaya koyduğumuz zaman ki modern toplumda modern devlet ve modern birey vardır. Biz bunu birleştirdiğimiz zaman zaten farklılıklarımızı da zenginliğe dönüştürme imkanını elde ederiz. Projelerimizi geliştirirsek, fikirlerimizi projelere aktarabilirsek zaten farklılıklarımız da aynı ülkü anlamında birleştirmiş oluruz, enerjimizi ortaya koymuş oluruz diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi bu süreçte baktığımızda geçmişten ve geleceğe olarak bugünler olarak değerlendirmenizi istiyorum. Emekçilerimiz, işçilerimiz bu sürece peki nasıl katkı sağlayacak bu mücadelede?
Şimdi bizim şöyle bir yaklaşımımız var. Yani biz nasıl yaşadığımız önemli değil. Yani nasıl bir toplumda yaşadığımız önemli. Bunu özellikle uluslararası düzeyde yaşadığımız <clears throat> son süreçteki gelişmeler daha net ortaya koyuyor. Devleti olmayan toplumlar var. Suriye'de, Irak'ta, birçok ülkede bu tip sıkıntılar yaşandı, hala da yaşanmaya devam ediyor. Dolayısıyla biz nasıl güzel bir toplum istiyorsak, nasıl güzel yaşamayı istediğimiz bir toplum varsa o toplumu oluşturmamız gerekiyor. Bizim bakış açımız değerler, standartlar ve ilkeler açısından topluma katkı yapmaktır. Güzel, gelişmiş toplumu, müreffeh, demokratik ve katılımcı bir toplumu hep birlikte oluşturmamız lazımdır. Bunun da en üst çerçevesini <clears throat> biraz önce söylediğim gibi Atatürk çok güzel bir şekilde muasır medeniyetler olarak ortaya koymuştur. Ve biz buna katkı yapacak şekilde hepimiz bulunduğumuz yerden bu katkıyı yapıyoruz. Bizim birleşmemiz kendi rollerimizi oynamamız anlamındadır. Bir demokratik toplum demek çoğulcu toplum anlamına da geliyor. Gönüllülük temelli, iradeyi kullanan, bireysel gücümüzü kullanan bir süreci öngörmüş oluyoruz. Biz istediğimiz zaman, kendimize güvendiğimiz zaman hem birey olarak hem kurum olarak çok şeyleri başarabiliyoruz ve ülkemiz için güzel şeyler yapabiliyoruz. Sen ben ayrımı olmadan <clears throat> bu katkıyı ortaya koyabiliyoruz. Çalışma hayatı açısından bakarsak biz günü geldiği zaman işçi konfederasyonları olarak bir araya gelebiliyoruz. Ortak bir sorunu ortaya koyabiliyoruz. Ortak bir beklenti ortaya koyabiliyoruz. Uluslararası bir konu olduğu zaman, ülkemizi ilgilendiren bir konu olduğu zaman bunu gerçekleştirebiliyoruz. Sadece işçiler olarak değil, sivil toplum kuruluşları olarak, sosyal taraflar olarak da bunu yapıyoruz. Bu korona sürecinde biz hem işçi sendikalı konfederasyonları olarak bir araya gelmeyi başardık.
Sayın Yıldız, siz son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben biraz önce söylediğim ilave bir cümle söyleyip son sözlerimi söylemek istiyorum.
Çok kısa olursa seviniriz. Süremizin sonuna geldik.
Birlikte olmak anlamında 2005 yılında teröre karşı Hendek olaylarının başladığı süreçte bütün sivil toplum olarak başlattığımız büyük teröre karşı büyük bir miting gerçekleştirdik Ankara'da. Oraya siyasi partilerimiz de başta Vatan Partimizin <clears throat> lideri olmak üzere katıldı. Biz Türkiye açısından birleşmeyi biliyoruz. Zor zamanlarda ne yapmamız gerektiğini, bu 1919'da yanan meşaleyi gerektiği zaman nasıl alevlendirmemiz gerektiğini biliyoruz. <clears throat> Dirilişimizin her zaman güçlü olduğunu belirtmek istiyoruz. Biz de bu akşam 1 milyon üyemizle, işçimizle biz de kutlamalara katılacağız. Bu anlamda bütün Türkiye'de, bütün emekçilerde bir duyarlılık oluşmuştur. İnşallah <clears throat> bu katkımızı biz de en iyi şekilde gerçekleştirmiş olacağız. Ben de bu vesileyle başta Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarına, mücadeleyi veren kahramanlarımıza rahmet diliyorum. Şehitlerimize rahmet diliyorum ve gazilerimize minnettar olduğumuzu belirtmek istiyorum. Ben hem 19 Mayıs'ı hem de Kadir Gecesi'ni kutlamak istiyorum.
Sayın Yıldız, süremizin sonuna geldik. Toparlayalım. Peki, çok teşekkürler. Çok kısa Sayın